Oğlum. Murat. Oğlum. Oğlum.
Bu halim içine mi dokundu valide? Günahlarını böyle mi affettiriyorsun? Kazandın. Başardın. Bak, ölüyorum ben.
Ben böyle olsun istemedim. Böyle olsun istemedim hiç.
Ben Bağdat'ı fethettim. Bütün düşmanlarım önümde diz çöktü, aman dedi. Kazandım. Lakin vücuduma yenik düştüm. Bunun müsebbibi sensin valide. Cellat diye hekim başımı yolladın bana. Beni iyi edeceği yere hiçbir şey yapmamış aylardır.
Bir annenin evladından vazgeçmesi kendini öldürmesi demek. Ben bir evladımı korumaya çalışırken ötekinden vazgeçtim. Babanın emanetini korumaya çalıştım ben. Ona verdiğim sözü tutmak istedim sadece.
Ben daha yaşarken diri diri toprağa gömüldüm.
Hala yaptığını aklamanın derdindesin. Çünkü pişman değilsin. Sen her fırsatta hanedanın, devleti Aliye'nin istikbalinden bahsediyorsun. Gerekirse bu uğurda evladımı dahi feda ederim. Maşallah. Doğru. Nice padişahlar yaptı bunu. Nizam-ı alem için kan döktüler. Doğru. Lakin işin tuhafı, padişah olan benim. Sen bir hastalıksın sadece.
Hastalık mı?
Tıpkı bu illet gibi. Sinsice hanedanımıza girdin. Günden güne çürüttün, zehirledin, hasta ettin. Gücüm yeter mi, vaktim Mevla eder mi bilmiyorum lakin seni vücudumuzdan söküp atmak için elimden ne gelirse yapacağım. İcap ederse hanedanı kuruturum. Gene de sana bırakmam bu devleti. Bilesin.